Sezon 2'den kaldığımız yerden devam ediyoruz da. Şu elimi alayım. Tek bak bakayım sana onu. Evet, orada bir şeyler var mı kızım? Ha yok, tamam. Silah buldum lan. Bunu atak. Dans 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 dans. Sezon 3'ü bekliyorsanız bekleyin. O da yakın bir zamanda gelecek. Şimdi sezon 2 TikTok'ta böyle yapıyorum. Yani şöyle. Normal videolar atmayacağım. Bu şekilde atacağım artık.